BIST, ABD borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi her cuma yapmaya çalıştığım bu seride sizlere dünyada, Türkiye'de önemli şirket ve sektör haberlerini anlatmaya çalışıyorum. Özellikle dünyadaki şirketler, önemli şirketler, teknoloji şirketleri hangi alanlara yatırım yapıyor? Türkiye'de hangi önemli şirketlerde ne gibi gelişmeler var? Şirketlerle ilgili aslında yorumlarımı bu seride öğrenmiş oluyorsunuz. Bu seride yine birçok şirkete değerlendiriyor olacağız. Birçok sektörle ilgili tecrübemi, gördüklerimi, olumlu olumsuz, dünyanın nereye gittiğini, nereye büyüdüğünü, hangi alanlara yatırım yapıldığını, Türkiye'deki şirketlerin, BIST şirketlerinin ne kadar bu yatırımlardan uzak olduğunu birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Enka İnşaat İngiltere'deki ortaklığıyla birlikte, yani İngiltere'deki iştirakıyla birlikte aslında büyük bir iş anlaşmasına imza attı. Yapılacak olan İngiltere'de bir hidrojen üretim tesisi var. Bunun işini aldılar. Enka İnşaat son 1-1,5 yılda borsada aslında güzel kazandırmış şirketlerden bir tanesi. Genellikle BIST 30, BIST 50 tarafına kayış olduğunda Enka'da değerleniyor. İnşaat sektörü biliyorsunuz benim sevdiğim, beğendiğim, değer yatırımına uygun gördüğüm, benim kendi kriterlerime uygun bir sektör değil. Ama bu demek değil ki o sektör kazanmayacak, konjüktür olarak hareket etmeyecek. Ben sadece kendi adıma inşaatı bir değer açısından kendime uygun bulmadığım için çok fazla temel analizde biliyorsunuz inşaat sektörünü paylaşmam. Ama Enka İnşaat adına gayet olumlu bir haber. Bu seriye başladığımdan beri Aselsan'la ilgili o kadar çok fazla iş ilişkisi anlaşma açıkladım ki ben bu yıl Aselsan, yani 12 senedir borsanın içerisindeyim. Aselsan kadar bu sene iş alan bir şirket görmedim. Yani inanılmaz müthiş işler aldı. Bundan 1,5 sene önce biliyorsunuz son dönemde hep savunma şirketleri halka arz oldu Türkiye'de. Aselsan'a sıkışmış bir yatırımcı vardı ve özellikle bu yeni halka arzlardan sonra daha ufak şirketler biliyorsunuz SDT, Onur, Yüksek vesaire gibi şirketler oldu. Ama Aselsan gerçekten müthiş işler aldı aynı dönemde. Aselsan'ın 10 sene önceki büyüme hikayesi bugün tekrar bu sene yani kendilerine yeni bir dönüşüm yarattılar resmen. Yani müthiş işler, çok büyük işler alıyorlar. Ben 1,5 sene önce yaptığım değerlendirmede yani hükümetler bütçelerini kısıyor. Dolayısıyla savunma bütçeleri kısılacak diyordum.
Bununla ilgili hani savunma sektöründe bu kadar atak beklemiyordum ama Aselsan hem Türkiye'den hem de dünyadan, yani dünyadaki özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden gayet büyük işler alıyor. Vallahi tebrik etmek zorundayız çünkü bu işler hem Türkiye için tabii ki önemli, başta da Aselsan için önemli. Ama savunma sektörü Aselsan'la birlikte gelişmeye de devam edecektir Türkiye adına, o yüzden önemli. Patek bir teknoloji hissesi biliyorsunuz. Çok fazla bilinmiyor. Ben önümüzdeki dönemde aslında anlatmayı düşünüyorum eğer vaktim olursa. Yeni bir ortaklık girişim sermayesi yatırım fonundan yatırım aldığını duyurdu. Aslında bu tarz şirketlere, yatırım fonlarına yatırım yapan şirketleri çok beğenmiyorum. Çünkü fon tarafından yönetilen şirket daha farklı kararlar alıyor. Hissedarlarını çok fazla düşünmüyor. Ama hisse fiyatı da çok yani çok hızlı artabilir. Sonuçta bir gelecek gördüyse yatırım fonları yatırım yapar. Dolayısıyla yatırım fonlarının yatırımcısı olduğu şirketlere bu gözle bakmak lazım. Temelinizde detaylı biçimde değerlendiririz. Şimdi videonun bundan sonrasında yurt dışına odaklanacağım. Burada da hani birkaç kelam etmek istiyorum. 15-16 tane şirket sektör haberi var. Açıyorum 2 haftadır, yani bu bir hafta yapmamıştım. 2 haftadır yapmadığım için böyle 25-30 sayfa haber taradım. Yani biz şirketleriyle ilgili ne bir yatırım var ne bir şey var, anlıyorum. Türkiye'de faizler çok yüksek vesaire ama hani bu serileri izleyen birçok kişi şunu anlamış olacak. Yani Türkiye'de gerçekten şirketlerimizle dünya şirketleri arasındaki fark inanılmaz açılıyor arkadaşlar. Dünyadaki o büyük teknoloji şirketleri, ya inanılmaz gelişmeler oluyor, inanılmaz alanlara yatırım yapıyorlar. Milyon milyarlarca dolarlar teknolojilere yatırım yapıyorlar. Ve bu seride bunu bir kez daha gördüm. İyi ki bu seriye kendim adıma başlamışım. Çünkü şirket ve sektörler nereye yatırım yapıyor? Bundan 2 sene önce yapay zeka şirketleri ortaya çıktı. Yani ortaya çıktı derken böyle hype çok olmadan önce paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Yatırım yapanları zengin edecek iki sektör diye yapay zeka şirketlerini paylaştığım video var. Ağustos ayında 2022 yılında. O dönemden sonra Ocak ayında tekrar Nvidia'yı anlatmıştım. Hani söyleyeceğim şey şu ki ben o işte videoları anlattığım esnada Twitter'da şey demiştim. Ya siz yapay zekanın neresindesiniz? Bizim şirketlerimiz neresinde yapay zekanın? Bizim ülkemiz neresinde? Yani yanından bile geçemiyoruz. Ben yurt dışı yapay zeka, kuantum şirketlerini anlatınca insanlar borsada var mı böyle bir şirket diyor. Arkadaşlar borsada böyle bir şirketin gelmesi bir 10 sene daha var, 15 sene daha var. O da tren çoktan geçmiş olacak. Neyse, şimdi Los Angeles'ta çok büyük bir yangın var. Ben bu haberi şu yüzden koymak istedim. Çünkü aklıma başka bir örnek geldi. Mesela sigorta şirketleri 2 senedir çok iyi kazandırıyor.
2,5 senedir hatta. Onu da anlatmıştık sigorta şirketleriyle ilgili. Birçok kişi çok güzel faydalandı. Çünkü çok güzel para topluyorlar. Şimdi sigorta şirketlerini en olumsuz etkileyecek şeyler işte böyle doğal felaketler, yangınlar. Yani Allah korusun ülkemizde bir deprem olursa da o müthiş kazançlar sunan sigorta sektörü bir anda çok ciddi değer kaybına uğrayabilir. Hani bunun da farkında olmak lazım. Sigorta sektörü iyi gidiyor, bütün parayı ona basıyorsunuz. Bir anda işte ortaya bir şey çıkıyor. Bütün işte birikimleriniz ortaya çıkan şeyle bir anda satış fırsatı bile bırakmayabilir. Örnek aklıma gelince paylaşmak istedim. Şimdi Microsoft da Hindistan'a 3 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Bu arkadaşlar ne ilk yatırımı ne son yatırımı olacak. Ben bu seride bile en az 3 tane farklı Microsoft'un Hindistan'a yatırım haberini anlattım. Yani mesela bu Hindistan Türkiye'de olabilirdi doğruları yapsaydı son 10 senede. Birçok şeyden dolayı olamadık. Ama Microsoft, Apple, Tesla hepsi işte Hindistan'a nasıl kayarız, Çin'den nasıl uzaklaşırız diye bakıyorlar. Yani Hindistan bu anlamda önümüzdeki 10 senede çok enteresan yerlere gelecek. Borsası zaten bunları çok önceden fiyatlamaya başladı. Takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bu yapılan yatırım bulut ve yapay zeka altyapısını güçlendirmek üzerine 3 milyarlık bir yatırım ve 10 milyonluk Hintliye de bu becerileri kazandıracaklar. Onları daha sonra Microsoft'ta çalıştıracaklar arkadaşlar. Belli görevlerde. Dolayısıyla yani çok çok önemli bir yatırım. Dünya veri merkezlerine, yapay zekaya gidiyor. Siz bunun neresindesiniz? Biz şirketleri bunun neresinde? Şimdi Uber'i ben önümüzdeki dönemde de özellikle temel analiz olarak anlatmayı yine düşünüyorum. Nvidia ile otonom araç teknolojisine işbirliğini yapacaklar. Özellikle yani Uber bir senedir böyle yerinde sayan şirketlerden bir tanesi ama finansallarını düzeltmeye başladı. Eskiye göre daha karlı. Özellikle otonom araç konuşulmaya başlandıkça Uber'in iş modeli bir tık daha öne çıkabilir. Nvidia ile ortaklığı da bu anlamda geri adım atmadığını ve yapay zekayla özellikle işte mobiliteyi birleştirerek çok daha iyi çözümler sunabileceğini gösteriyor. Bu gelişme de sektör açısından önemliydi. Uber'i anlattığında zaten detaylı üzerinden geçeriz. Şimdi Amerika özellikle kendi şirketlerinde, Avrupalı şirketlerinde Çin'e çip satmayın diye kısıtlamaya çalışıyor. Ama bir o kadar da hani bu kısıtlama sonuçta şirketlerin satışlarını etkiliyor. En sonunda oradaki yani Amerika'daki yarı iletken topluluğu diyeyim böyle bir tepki verdi Biden'a. Çünkü hani sonuçta satışlarımız etkiliyor. Buna geri çekin denildi. Biraz burada hafifleme oldu. Hafifleme olunca da hemen hisse değerleri bir tık daha pozitif etkilendi.
Buradaki inanılmaz bir ticaret savaşı var Çin'le Amerika arasında. Ama Amerikalı şirketlere uygulanan yasaklar, Avrupalı şirketler, işte ASML'i hatırlarsanız anlatmıştık bundan 3-4 ay önce. Hisselerin performansını, finansal performansını etkiliyor. Ama etkilenmeyen bir şey daha. Biliyorsunuz Google'ın kuantum çipini anlatmıştık, Pilow'u, ve orada kuantum şirketlerini anlattık. Bir ayda 2 katına çıkan hisseler, 3 katına çıkan hisseler oldu. Sonra çok hızlı geri çekildi. Tam da uyardığımız gibi gitti yani. Şu an tekrar işte bir anda %40 artıyor, %20 düşüyor. Bayağı altcoin gibi hareket ediyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Kuantum işi ne çok hızlı olacak ne de çok uzak olacak. Nvidia'nın kuantum alanında yaptığı yatırımları da birazdan anlatacağım. Microsoft 2 gün önce bir blog yazısı yazdı. Kuantum teknolojisine 2025'te hazır olun dedi. Yavaş yavaş geliyoruz dedi. Bu da yani kuantum işinin aslında çok uzakta olmadığını bize gösteriyor. Gelecek sene, yani 2025'ten bahsediyorum aslında. 2024'te 23 yılında müthiş bir yarı iletken rallisi yaşadık. Çok güzel paralar kazandık. Bunları YouTube'da anlattık. Birçok kişi değerlendirdi. 2025'te bunun biraz rotasyon olmasını bekliyor piyasa. Ben de genel olarak bekliyorum. Çünkü hani Nvidia Blackwell çipi çıkarttı. Artık birçok şey fiyatlandı. Artık biraz daha fiyatlanmamışlara, değer zincirinin geri kalandakilere geçeceğiz. Tabii ki hala gümrük vergisi, artan enflasyon, Çin kısıtlamaları bu sektörün gelişmesinde, büyümesinde, işte çok kazandırmasında bir engel olarak ortaya çıkabilir ama yarı iletken sektöründe bir rotasyon olacak. Bunu da çok dikkatli takip etmek lazım. 2022 Ağustos'ta paylaştığım hisselerden çok iyi gidenler, artık yavaş yavaş biraz daha gitmeyenler, yeni ürün geliştirenler, pazar payını arttıracaklar, önemli olacaktır. Kırmızı Okyanus stratejisi bize şunu söyler. Nvidia'da inanılmaz kâr marjları var ama şimdi Nvidia'nın geliştirdiği müthiş çipleri kopyalayan, oradaki hataları çözen diğer şirketler de yavaş yavaş öne çıkabilir. Buradan gelelim mesela kuantum şirketlerinden biriydi IonQ. Bir yıl önce, yani başka bir videoda da paylaşmıştık. 21 milyon dolarlık yeni kuantum ağ projesinden bahsetti. ABD Hava Kuvvetleri Araştırma Laboratuvarı ile bu projeyi başlattı. İşte Palantir nasıl Savunma Bakanlığı ile iş yapıyor? IonQ da ABD Hava Kuvvetleri ile bu sözleşmeyi başlattı. Bu da önümüzdeki açıklanacak yeni iş gelirlerinin, yeni iş ilişkilerinin bir habercisi olabilir. O yüzden takip etmek lazım. Bu haberde aynı zamanda IonQ bu ürünlere olan talebin de ciddi anlamda arttığını söyledi.
Şimdi Hollanda hükümeti de Nvidia ile bir yapay zeka anlaşması yaptı. Yapay zeka tesisi kurmak istiyorlar. Bu alanlara yatırım yapmak istiyor. Hükümetten bahsediyorum. Yani ülkeden bahsediyorum daha doğrusu. Ve 2024 yılında yapay zeka yatırımları için 210 milyon dolar ayırmış bir ülkeden bahsediyoruz. Burada soru sormak lazım. Bizim ülkemizde doğru para yok. Yani daha emeklilerin maaşları bile ödenirken nasıl yapay zekaya yatırım yapacağız? İşte güçlü devlet güçlü ekonomiyle oluyor. O yüzden zamanında Atatürk o güzel sözü söylemiş, biliyorsunuz artık tekrarlamaya gerek yok ama maalesef Türkiye sadece şirketleriyle değil ülkesiyle, insanıyla her konuda yapay zekanın bir müşterisi olarak kalmaya devam edecek. Biz ekonomik bağımsızlığımızı maalesef yeni alanlara yatırım yapmadan hiçbir şekilde basit yatırımlarla, kopyalamakla, ucuz iş gücüyle arkadaşlar çözemeyiz. Umarım bu konu bir gün er ya da geç ülkemizdeki politika yapıcılar, karar vericiler tarafından anlaşılır diyelim. Buradan gelelim bir diğer şirket, yine kuantum şirketi. Gördüğünüz gibi yani son birkaç haftadır kuantum şirketleri artık yavaş yavaş yeni sipariş ilişkisi açıklamaya, yeni projeler açıklamaya başladılar. Yani bu yarı iletken sektöründeki rotasyon birincisi kuantuma oldu. Kuantum şirketlerine oldu ama devamında başka şirketlere de olacak. D-Wave Quantum bu şirketlerden biriydi. Önümüzdeki dönemde siparişlerinde ciddi bir artış bekliyorlar. 2025'te de 24'te de öyle gelecek diyorlar. Ve Nvidia CEO'sunun dediği gibi hani kuantum bilgisayarları böyle 15-20 sene olacak gibi öyle bir şey yok dedi. Bunu herkes eleştirdi. Bunu derken bu arada Nvidia'da bu alanla ilgili ciddi yatırımlar yapıyormuş. Sektördeki iyi bilançolardan bir tanesi TSMC'den geldi. Dördüncü çeyrekte 26 milyar dolar gelir elde etti. Geçen seneye göre %38 artış. 26.28 milyarlık analist beklentisinden de daha yüksek olduğu için hisse fiyat performansı hemen olumlu etkilendi. Bu da yapay zekanın hala da güçlü talep olduğunu, yarı iletkenlerde hala güçlü talep olduğunu bize gösteriyor. Bitmiyor. Microsoft'un yatırımları, Google'ın yatırımları, Meta'nın, Amazon'un yatırımları bitmiyor arkadaşlar. Nvidia'nın yatırımları bitmiyor. Geçen hafta da anlattım. Yani bizim ülkelerimiz, bizim ülkemizdeki BIST'teki şirketlerimiz kazandığının %2'sini, birini Ar-Ge'ye yatırırken bu gördüğünüz şirketler kazandığı paranın 1/4'ünü yatırıyor, %25'ini yatırıyor. Siz bu şirketlerle nasıl rekabet edeceksiniz? Edemezsiniz. Yani ben demiyorum ki bizim Ford'umuz gitsin Microsoft'la. Hayır. Kendi alanında yaptığı yatırım o yüzdeye ulaşmıyor. Bizim yazılım şirketlerimiz için de geçerli.
Yani bu yapay zeka bu şirketleri çok daha iyi hale getirecek. Bunu biliyorsunuz aylar önce Bloomberg'de Daron Acemoğlu da anlattı. Çünkü bu alana müthiş yatırım yapıyorlar, müthiş verimlilikler üretecekler ve burada kar marjları da daha olumlu etkilenecek ve diğer şirketlerden çok ayrışacaklar. Biliyorsunuz bir ürün var, Copilot. Bunu da artık yapay zeka ile birlikte daha da gelişecek. Burada yapay zeka ajanları var. Kriptocular iyi bilir. AI Agents. Önümüzdeki dönemde duyacağınız en çok kelimelerden biri bu olacak. Tekrarlıyorum. AI Agent, yapay zeka ajanı. Lütfen araştırın. Teknolojide çok enteresan gelişmeler var. Microsoft gibi, Nvidia gibi, Google gibi şirketler bunları çoktan zaten çözmüş durumda. ARM Holdings halka arzına katıldığımız şirketlerden bir tanesi. Yurt dışında biliyorsunuz Midas'la katıldık. Bu şirket de önümüzdeki dönemde fiyatlarını %300 civarında arttırmayı planlıyormuş özellikle ve kendi çiplerini üretecek. Bu da önemli bir haber olduğu için paylaşmak istedim. Halka arzından beri yaklaşık 1,5-2 katına çıktı. Portföyde belki yani siz tutmuyorsunuzdur ama ben en azından kendi adıma hala tutuyorum. Özellikle ARM'ın müşterisi biliyorsunuz Apple ve Qualcomm gibi şirketler, hatta Qualcomm'la davalık oldu. Bu çip fiyatlarının artması, yeni çiplere yatırım yapması da hala burada bu pazarda bir boşluk olduğunu ve bu boşluğun bazı şirketler tarafından doldurulmak istendiğini söylüyor. Yarı iletkenleri bir tarafa ittikten sonra artık teknoloji yarı iletken, Amerika'daki elektrik araç satışlarından bahsedelim. 2024 yılında 1.3 milyon elektrikli araç satıldı arkadaşlar. Bu da bir önceki yıla göre %7.3 artışa işaret ediyor. Yani elektrikli araçlar yavaş yavaş pazar payını arttırıyor. Tesla elektrikli araçlarda en çok satılan model tabii ki. Daha sonra da Ford'un araçları geliyor. Diyelim. Buradan Nvidia'ya tekrar geçelim. Nvidia aslında bir problemle başa çıkmaya çalışıyor. Duymuşsunuzdur belki. Yeni çıkarttığı Blackwell çiplerinde aşırı ısınma sorunu var. Bu sorun eğer çözülmezse büyük sıkıntılara yol açabilir. Çünkü büyük şirketler, yani Nvidia'nın müşterileri, Microsoft, Amazon gibi müşteriler, Nvidia'dan çip alanlar özellikle bu ısınma probleminden dolayı çipleri geri iade ettiler ve eski çipleri aldılar. Bu Blackwell çiplerindeki sorun çözülmeye çalışılıyor. Sorun büyürse ve duyulursa Nvidia hisselerinde sert satışa yol açabilir. Çünkü geçen hafta bu konu ortaya çıktığında ve Nvidia %6-7 civarında olumsuz etkilendi.
Evet, bir bültenin daha sonuna geldik. Sadece önemli gelişmeleri size anlatmaya çalışıyorum. Her zaman aslında kafa kafaya olmuyor. İşte biraz BIST'i anlatıyoruz, yarı yarıya yapıyoruz ama dünyada ne gelişmeler olduğunu görüyorsunuz. Şirketlerin ne alanlara yatırım yaptığını görüyorsunuz. Ben kendi adıma sizin hani bunu hazırlarken çok faydalanıyorum. Size içerik üretirken, yeni bebek şirketleri, yeni sektörleri bulurken umarım siz de faydalanıyorsunuzdur diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Midas sundu.
Midas.